Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Herkese yeni bir günden selam olsun. Şöyle sisli puslu bir Zonguldak'tan. Göz gözü görmüyordu kalktığımızda. Tövbe estağfurullah. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. 11.30'da randevu. Gidelim bakalım. Barış Bey beni bıraktı. Oh, arabaya yer arayacak. Bulabilirse tabii. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bugün baş ağrısı polikliniğine geldim. Normalde ablam kardiyolojiye de almış da. Ben dedim kardiyolojiye hiç dedim gitmeyeyim şu an. Kimse yokken şuşuyla kendimi çekeyim. Şimdi 11.30'da aynen.
Merhabalar.
Bir para yedim iptal ettirdim diye.
Aynen öyle.
<laughs>
Kardiyoloji Uğur Hoca'ya randevu almıştım bugün.
Korkuyorum ya. Haftaya falan gideriz onu.
Saat 10, 10, 10 kalaya mı? Evet, 11 10 kalaya.
11'e 10 kalaydı ha.
Gelmem, etmem. Sen niye bana sormadan aldın? Ben şimdi oraya gelemem, edemem. Onu sildim mecburdan. Şimdi baş ağrısı için muayene olacağız.
Şimdi şeye gidiyoruz.
Nörolojide baş ağrısı polikliniği var ya.
Hadi gidelim.
Oraya gidiyoruz.
Hadi gidelim. Nasıl gidiyor senin?
İyi, yoğun Yeşim ya. Şimdi iki haftada haftaya öbür hafta şey gidecek ya teke.
Allah kolaylık versin. Ha, gidecekmiş İrfan. Allah kolaylık versin.
Öyle işte. Şanan aradım 3 kere.
Vallahi.
<laughs> Günde var ya 10 sefer arıyor.
Aklın kalıyor değil mi ister istemez?
Aa, bir Yeşim camda bekliyordu beni, yemin ederim ya.
Ha, biz geldiğimizde de öyleydi.
Her akşam beni camda bekliyor Yeşim. İki defa aramış.
Yazık kız.
Telefonda ben burada sessiz alıyorum ya. BİM'e falan uğramıştım. Eksiklerim falan vardı. Manava falan uğramıştım. Telefonu duymamışım. Yemin ederim Yeşim var ya. Gülay diyor ki Şule abla, Şanan abi seni bekliyor camda. Bana böyle neredesin?
Biz geldiğimiz günde öyleydi.
Neredesin? Camda bekliyor beni ya.
Yazık kız. <laughs>
Ben sanki var ya evde çocuğumu bırakırsın ya Yeşim, aklın olur.
Öyle oluyor.
10 sefer arıyorum. Yedim mi kalktım mı düşersin.
Çok şükür yine en azından hani toparladı da bin şükür.
Öyle ya. Ona da şükür.
O sana alıştı ya bir de şimdi.
Evet.
1,5 aydır.
Ne dolanıyor görsen akşamda mutfakta.
<laughs> Ya çağırmamışlar. Çağıranların arasında yokum da. Bir şey diyor mu benimkilere?
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Haydi halledelim bakalım.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Şuşuyu yerine uğurladım. Ben şimdi sıramı bekliyorum bakalım. Saatler sonra tekrardan selam olsun. Şöyle kendime çevireyim. Eve geldik, kahvaltı yaptık. Hatta gelirken Berra uğradık. Eczaneden ilaçlarımı falan aldım. Uzandım. Uyuyamadım ama böyle kendime geldim. Saat şu an 4'e geliyor. Annemi arayayım dedim. O beni merak ediyordu. Bugün gideceğimi biliyordu ya. Baktım araba bekliyorum. Pazara gidiyorum dedi. Dolaşacağım biraz dedi. Hatta ben gitmeyecektim. Sonra dedim ki söylemedim yani anneme. Kendimi kötü hissediyordum ki inşallah bulabilirim annemi. Telefonda duymaz şimdi o çarşıda.
Pazarda yakalarsam böyle şey olur, sürpriz olur ona da. Yoksa ben bir iki eksiğim var. Onları alıp eve geleceğim arkadaşlar. Öyle yani. Bu arada sonuçlarımı da evde konuşuruz sizle birlikte. 1,5 ay önce ben kan vermiştim ya. Ablam hatta o gün eniştem anjiyo olmuştu. Ablam o gün benim sonuçlarıma bakamamıştı. Normalde sistemden bakıyor. Benim TSH'larım o kadar yüksekmiş ki hiç öyle yani o kadar yükselmemişti. B12'm yerlerdeymiş. Neyse bakalım. Şimdi gideyim de böyle ayaküstü konuşmayayım. <laughs> Bana da bakıyorlar. Öyle. Elif de inecekti bu arada. Hatta ben ona ben inemem demiştim. Geliyor zannettim de. Bugün trafik de yoğun olur. Hiç arabayla inmeyeyim dedim. Gidelim bakalım, Sümoş'u bulalım inşallah. Evet bak. Buldum. <laughs> Şu ileri bakalım gel. Buldum Sümoş'u bakın.
Çıktım <laughs> yukarıya.
<laughs> Almış ben gelene kadar bir sürü bir şey de.
Sen geleceğini bilmiyorum ki, ne bileyim.
Ben sana diyorum ya, yatıyordum, baktım hava sıcak, içim el vermedi. Elif ablam ulaşamamış.
Ha bak bu biber güzel, alayım bunu.
Seçelim dur.
Zeytinyağı. Azıcık oturayım şurada.
Otur sen. <laughs> Hırkası güzel. Bu hırkayı bana annem vermişti. Almıyordu. Dedim sen giy, ben yine alırım senden. Hayır hayır ben çıkardım, ben çıkardım. Sen dur. Ben vereceğim, sen dur.
Verme ya, verme.
Şimdi Reyhan ablayı da gördük.
Sorma ya.
Onunla sohbet ettik.
Çok mutlu oldum öyle.
Aynen. Annemin bir fasulyesiyle biberine yetiştim. Geri kalan her şeyi almış. Öyle arkadaşlar. Şimdi
Aldım aldım, biberim çok güzel biberler.
ama güzelmiş pazar. Benim de normalde görmem lazım da.
Hem de ucuz ya. Gör işte, git ben gideyim.
Ben bakacağım, dur bakarız duruma göre. Şimdi bu abiye de uğrayalım. Ondan sonra gideriz yavaş yavaş.
Buradan şikayet ediyor.
Şimdi annemi kumanyacı abimiz var ya, oraya oturttum. Sivri domates almamış, bir de nane bulamamış. Onları da alayım arkadaşlar. Şaşırdı ama beni görünce. Pazarda hiç fiyatlara bakmadım. Benim eksiklerim var. Kendim ya dönüşte uğrayacağım ben. Bamya falan da gelmiş bak. 130 lira. Mısır 6 tane 100 lira. Şimdi Sümoş'u dolmuşa bindirdim. Normalde ben de çıkacaktım saat 5 ama bir baktım komşumuza denk geldik. O sağ olsun yardım edecek. Çok da böyle şeyi yoktu hani yükü. İyi oldu. Aslında bir yerlerde oturacaktık da kızım dedi sıcak gideyim. O yüzden annemi yolcu ettim bakalım. Ben de şimdi hemen heybeme uğrayacağım. Hiç oyalanmayacağım. Eve gideceğim arkadaşlar. Bir iki bir şey alayım. Oradan eve gideyim bakalım. Şimdi burayı da hallettim. Buradan alacaklarımı aldım. Gidiyorum artık ben de.
Ay hep diyorlardı sıcak olacak sıcak olacak ama anam yok böyle bir şey gerçekten. Şey nasıldır ki buralar böyle Adana, Mardin, Urfa, Antep, hepinize selam olsun. Kilis, oraları düşünemiyorum. Antalya, İzmir, aklıma gelen Manisa, sıcak <laughs> yerleri sayıyorum ama unuttuklarım vardır. Allah yar ve yardımcınız olsun. Diyarbakır. Of çok sıcak arkadaşlar. Adıyaman. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim şimdi. Bu poşetleri eve bırakacağım. Ondan sonra ben bir BİM'e uğrayacağım. Yoğurt yok herhalde Barış'ın. Bir de ekmek buradan almadım. Bakın bu güzelliklere. Şimdi poşetleri eve bıraktım. Tam eve bıraktım, Barış geldi. Anahtarı verdim ona. Tabii çok yorgun ya, benle gelmedi. Şimdi ben ekmek alacağım, dediğim gibi BİM'e gideceğim. Dünden dolmamız, çorbamız var. Salata yaparız, karpuz keseriz. Yemek derdimiz yok yani. Aldıklarımı 2 dakika hemen yerleştiririm. Arkadaşlar, yalnız var ya, şu ilaca tekrar başlayınca bakayım kafam rahatlayacak mı? Böyle şey, sürekli insanın başı ağrır mı ya? Sürekli başım ağrıyor. Gerçi B12 düşüklüğü de yapıyormuş da arkadaşlar. Neyse bakalım. Bugünlerimize şükürler olsun, hamdolsun. Gidelim son işlerimizi de ayarlayalım. Şimdi eve geldim, hemen ayaklarımı, ellerimi yıkadım. Saatlerimiz 18.40. Bir çorbamı falan çıkarayım. Ay buraya ne olmuş? Şöyle dolmam. Dolmadan gelince kahvaltıda da yedik. Biz seviyoruz ya. Bizim dolap kapağımızdan haber gelmedi herhalde. Şimdi çok ses yapmayayım. Gerçi mikrofonda çok şey olmuyor da. Tam geçerken bu arada Gülay'a da uğradım ben. Şu mürdüm eriği. Böyle ufak olan. Bizim burada böyle ufak olur. Çok severim. Manavda baktım kapıda. Hemen 1 kilo aldım kendime. Barış da sever gerçi de. En çok ben <laughs> severim. Kavanozuma şekeri koydum. Hediye kavanozuma. Şeker diyorum. Çayı koydum. Şekerim azdı. O yüzden doldurmak için şeker aldım. 1 kilo baldo pirinç aldım. Şöyle bir tane dondurma aldım. Eskiden limonlu dondurmadan nefret ederdim. Böyle ekşi dondurmadan. Şimdi de hep ekşi canım istiyor. Geçen akşam şunu aldık. Gerçi bunu 3. alışımız falan. Bu da çok güzel. Daha sonra arkadaşlar, Barış bize çok güzel böyle sodalı içecek hazırlamıştı. Onun bardakları bile orada duruyor. Bir tane tava yoğurdumuz. Çekiyorum değil mi? Bu ikinci ceviz alışım. Güya acıka yapacağım. İkidir yapamıyorum. İnşallah bununla yaparız bakalım. Şimdi poşetleri şöyle alalım. Daha sonra Ay, suyum bitmişti. Barış da malum denizden geldi. Hemen duşa girmiş. Şöyle maydanoz. Şöyle fasulye. Annemle pazara gittik ama ben marketten aldım. Bir daha pazara geçmeye üşendim. Bir de şimdi annem evde domates var diye almamış. Dedim sivri domates alayım. O sever, yemeklere de rendeler. Ondan sonra ben sivri domates almaya gittiğimde bana bu helvadan almış. Kendine alırken geçen de Elif almıştı ya. Bunu acayip severim. Babamla annem de sever. Biber vardı ama kızartırız diye biber. Salatalık. Şöyle 15'li yumurta. Şöyle eski kaşar. 4 tane tadelle. Bir defa çekim yaparken durdu. Çünkü sim kart dolmuş. Ben 2 akşamdır telefonu aktardığımda kameradan silmemişim. Anında siliyorum normalde. Neyse devam edelim. Nerede kaldım hatırlamıyorum da. Şöyle limon. Limon 139 TL. Tanesi 20 lira limonun. Limonu böyle bir coşturuyorlar. Sonra bir iniyor. Hiç yoktu, aldım. Aldıklarım böyle. Bir de 4 tane tadelle aldık. Arkadaşlarım, acaba eski kaşarı göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ama gösterdim galiba. Kaşarın kilosu gitgide yükseliyor. Yarın de normal kaşar alacaktım aslında, unuttum. Kaşar 429 TL, bu 290 TL tutmuş. Şimdi hemen ne yapıyoruz arkadaşlarım? Hokus pokusla bunları yerleştiriyoruz. Yemekleri çıkardık. Bir salata, bir karpuz, balkonda şöyle güzel bir karnımızı doyuralım. Şunları direkt poşete aldığım için, gerçi değiştiririm. Hepsinin poşetini değiştireyim. Annem bunu dolaba koy dedi ama gerek var mı? Geçen de demiştiniz ya, bakın hani Gülay arkadaşım, yani Gülay bacım dedi galiba, koz helva olarak bilmiyorum diye. Koz helva. Cevizli. Bolu'ya selamlar. Haydi bakalım. O zaman Yeşim bunları yerleştirsin arkadaşlar. Bu arada şeyi de söyleyeyim kapatmadan. Benim 1,5 ay önce gittiğimde tiroidlerim çok yüksek. 9.7 falan 10'a çıkmış neredeyse ilk defa. Benim normalde o kadar hani anormal çıkmıyor. O bile beni kötü yapıyor yani. Sonra B12'm çok düşükmüş. Bana iğne vermeleri lazımmış. Ya herhalde karambole geldim bilmiyorum. İğne verdi. Bir de Laroxil kullanıyordum ya ben migren için. 25'lik. Onu kafama göre kesmiştim biliyorsunuz. Onu öyle bırakma bir daha sakın dedi. Şimdi onlukla tekrar başladı. Durumuna göre eğer de baş ağrıların geçmezse migren botoksu öneriyorum dedi. Onu ilerleyen günlerde konuşuruz dedi. Öyle yani iğne olacağım ama iğnede şöyle bir problem var. Bugün gidip de böyle iğne olamadım. Bugün çarşamba, sağlık ocağında başlayacağım.
Cumartesi pazar hastaneye gitmem lazım. Pazartesi mi başlasam onu bir bilemedim ama bir an önce de toparlamak istiyorum. D vitaminine devam et dedi. Onlar seni böyle kötü yapıyor dedi. İnşallah başım geçsin de başka bir şey istemiyorum. Tansiyon da ben yüksek yüksek diyordum ya 13-10. Öyle yüksek bir tansiyon değil, korkma dedi. Öyle yani arkadaşlarım. Çok şükür diyelim. Şimdi o zaman bunları yerleştireyim ben. Yedik içtik, tencereleri boşalttım. Bunlar beni bekliyor. Yıkayacağım ama bir ağırlık çöktü ki sormayın. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Burada yiyoruz ya arkadaşlar. O kadar böyle rahat oldu ki. Gerçekten kışın da böyle burada yerden ısıtma var ama çok sıcak olmuyor. Kışın da keşke sıcak olsa da burada yesek. Hemen al, kur, makineye yerleştir. Rahat oluyor ya. Kuş sesleri eşliğinde. Oh, anca serinledi. Bak. Nasıl güzel ses çıkarıyorlar ya. Onu diyordum, anca serinledi. Şimdi Zonguldak'ta tekne turu başladı ya. O tekne turu zamanla bu tarafa da gelecekmiş. Şu an mesela Kapuz tarafına gidiyor ama zamanla bu tarafa da gelecekmiş. İnşallah bakalım. Öyle arkadaşlar, ağırlık çöktü. Barış'a diyorum ben taze kahve niye almadım acaba? Gerçi çarşıda hiç dolaşmadım ben, hiç. Annemi pazarda buldum. Hatta Elif de çarşıdaydı. Eğer böyle şey olsaydı onunla da buluşacaktım ama baktım hem sıcak, dedim oyalanmayayım. Saat de geç olmuştu ya. Öyle işte. Evet, akşam gelir gelmez kavanozlarımı yıkadım. Demin şöyle çayımı doldurdum, şekerimi doldurdum. Aldığım şeker yetersiz geldi. Demek ki 1 kilodan fazla alıyor. Geçen yarını şeker aldırmıştım. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. O kadar kalın ki. Gerçi bugünkü de öyle gibi de. Şimdi çay demlediğin zaman bize de çek diyen arkadaşlarım vardı. Şöyle bezimi koyayım da. Kapatmıştım. Dediğim gibi göstermemi söyleyen arkadaşlar vardı. Bunu karşıya koydum, bu ikisini. Göstereceğim size birazdan. Şimdi arkadaşlarım, biz bu şekilde çayı demliyoruz. Işığı açmadım, bir tek ledler yanıyor da karanlık değildir umarım. Bir gün önceki kahvaltı çay doldururken Barış tekrar çay yaparken çeker misin diyen arkadaşlar vardı. Bakın kısıkta şöyle çayımızı, bunlar niye böyle olmuş? 1-2 dakika böyle kabartıyoruz. Ocağım benim ocağıma bir şeyler olmuş, ben neyse alırız. Şimdi kabarttık ya. Bunu kapatıyoruz. Bunu burada bekletiyoruz.
Şimdi çayı demler demlemez biz bu demi bunun üzerine koymuyoruz. Bu kaynayacak ya. Bunun altını kapatacağız. Ondan sonra bunu buraya koyacağız. Çay çökecek ve mis gibi çayımızı içeceğiz. İnşallah aydınlatıcı bir şekilde anlatmışımdır arkadaşlarım. Evet, akşam oldu. Işıklar yandı. Çayımız demini alsın. Şimdi kızlar demişti ya kahve köşesinde de güzel olur Yeşim abla diye. Bugün böyle buraya koydum ama ben sürekli değiştirdiğim için karşı tarafa da alacağım. Şunları çok sökmek istiyorum ama badana şu an yapmadığımız için onları elleyemiyorum. Çünkü çıkardığımda kesinlikle iz olacak. Baksanıza o kadar kuvvetli yapışmış ki istemesem düşerdi vallahi. Balkonda bir ara vardı, onlar patır patır düşüyordu. Bunları ben... Aa bu. Bak evet boyayı kavlıyor, neyse ellemedim ben. Ellemedim, <laughs> görmediniz. Yo bakın ben boyayı kavlayacak dedim ama kavlamadı. Aa evet hadi bakalım. Çıkartayım ya bunları, böyle duvarlarda iz var diye taktım ama sonradan çok pişman oldum. Şunları bir çıkartmaya çalışayım ben de arkadaşlarım. Çift taraflı bant ya, ne tuhaf böyle yapışmış. Neyse alayım bakalım. Sonunda bu tabloları çıkardım. İyi oldu çünkü onları yapıştırdım, sonra çok pişman oldum. Karışık durdu ama şunu da söyleyeyim. Ben onları hani böyle zevkim diye yapıştırmadım arkadaşlar. Burada böyle siyah siyah lekeler vardı, çizikler vardı. Onları kapatmak için yapmıştım. Şöyle şöyle de kaldı. Neyse artık yarın daha detaylı alacağım. Bak hafif çıkıyor da bazı yerlerde çok kaldı. Şöyle ikiye tahtamı koydum. Boya olana kadar böyle bir şekilde idare ederiz. En azından o şeylik gitti. Bunu böyle yatırarak da koyabilirim de. O şeyleri sevmiyordum. Gözüme batıyordu. Barış da iz kalır sakın elleme diyordu ve şu an fark etmedi. Benim çıkardığımı fark edince bakayım ne yapacak. Normalde bunların böyle yan yana olması lazım. Biz eniştemle boya yaparken niye öyle yan yana getirmedik bilmiyorum da. İnşallah bu badana da hallederiz bakalım. Badanayı da vallahi ne zaman yaparız, nasıl olur onu da hiç bilmiyorum ama yapılması da gerekiyor. Badanamız bayağı kirlendi. Özellikle şuraları, yani şu iç kısımları ben tepsiler falan koyduğum için böyle oraya süs acayip çizdim böyle. Siyah siyah izler oldu. Şimdi arkadaşlarım saatlerimiz 10'a geldi. Hatta 10.30 mu? Ne 10'a geldi? Ay ben gittim. Saat neredeyse 12'ye geliyor. Saat 10'a geldi <laughs> diyorum arkadaşlar. Uykum geldi herhalde. İlacı da içtim ya. İlk ilacımı içtim bakalım. Nöroloji ilacımı. Tekrar başa sardık. 10 miligramla. Bunları Instagram'a çekmiştim. Dün kargom gelmişti.
Eda'larla buluşmaya giderken denedim bunu. Bugün sürmemiştim ama çok güzel. BB krem, 50 faktör güneş korumalı. Bir de şey var bunda arkadaşlar. Parlaklık veriyor. Ayrıyetten de hani fondöten kullanmayı sevmiyorsanız benim gibi ağırlık yapıyor ya böyle ister istemez ciltte. Çok hafif bir krem. Normalde ben şunu da çok seviyorum mesela. Bu da C vitaminli. Ama bu da güzel. Bir de şimdi bunun çok güzel bir kampanyası vardı. Onun için paylaşmıştım. Biliyorsunuz Trendyol'da link veriyoruz biz Instagram'da. Şimdi bunu aldığınızda ya bunun aynısı ya da istediğiniz herhangi bir ürün 1 TL'ye geliyordu. Biz de bunu aldık. Bu da kapatıcı bu şekilde. Bu da böyle göz altında falan çok güzel. Oraya çekmiştim. Burada kalmış. Dedim bugün kapanışımı burada yapayım. Hırkamı giydim geldim. Hava aslında çok sıcak. Hırkayla şu an duruyorum ama buhram geçiriyorum. Bu pazardan aldığım elbise. Renkleri falan çok güzel. Kumaşı çok güzel. Böyle çok büyük gibi geldi bana ama ilk aldığımda o kadar da büyük değilmiş yani. Güzelmiş arkadaşlar. Haftaya da pazartesi bakarız inşallah. Şimdi bugün çok güzel mesajlar aldım. Benimle birlikte doğum günü olanlar, normalde benim doğum günüm biliyorsunuz 11 Temmuz. Bugün doğum günü olanlar, yarın doğum günü olacaklar, tüm yengeçler, hepimizin doğum günü kutlu olsun. Her birinizi öpüyorum buradan. Selamlar, sevgiler yolluyorum. Ayrıyetten yarın canım benim Derya'cığım doğum gününü kutluyorum canım benim. Yozgat'a selamlar, sevgiler. Her şey o güzel gönlünce olsun. Seni buradan öpüyorum canım benim. Aklımdayken unutmadan söyleyeyim dedim. Öyle arkadaşlar, bugün izlediğiniz gibi hastane işleri vardı. Geldim, bayağı bir uzandım. Sonra işte annemin çarşıya gittiğini duyunca hemen gittim. İyi de oldu. Neyse hallettik. İyi de oldu arkadaşlarım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun inşallah.